Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere kendi yöremizde yetişen e, cıntar dediğimiz mantarın dondurucuda nasıl saklandığını sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle çöplerini temizlediğim, kıydığım e, mantarımı iki sefer sudan geçireceğiz, sarı suyunu çıkması için. Şimdi arkadaşlar suyunu süzdüğümüz mantarımızı ocağa alıyorum ve e, tekrar suyunu bırakacaktır. Çekinceye kadar e, kaynatacağım. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi suyunu bıraktılar. E, bazı arkadaşlar bu suyunu alırlar da dondururlar ya da öyle kızartırlar. Ama ben vitamini bakımından almayı tercih etmiyorum. Evet arkadaşlar, böyle kaynayınca üzerine çıkan köpüğü de almaya çalışırsak kekere dediğimiz biraz acımsı tat olmayacaktır. Daha lezzetli olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, suyunu çekti, hemen hemen kalmadı diyebilirim. bir iki dakika sonra ocağımın altını kapatacağım. Soğutup e, kabıma koyacağım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde soğuması için tepsiye döktüm. Evet sevgili arkadaşlarım, bu şekilde yaptığınız zaman dilediğiniz çeşitte kullanabilirsiniz. İsterseniz bol yağlı kızartmasını, isterseniz e, salçalı biberli yemeğini, isterseniz çorbalarda e, ve dilerseniz böreği de çok harika oluyor. Yapabilirsiniz. Dilediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. İnanın bu şekil e, asla bozulma olmaz. Dondurucudan çıkardığınız zaman yine aynı lezzetinde olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Tekrar diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.